Harflerini görünce kıskanmış. Eğer bu altın kelimeleri ele geçirirsem dünyanın en zengin hayvanı olurum diye düşünmüş. Ama nasıl? Günlerce bilge yılanın yuvasını izlemiş, planlar yapmış. Sonunda bir gece yıldızlar gökyüzünde dans ederken yavaşça yılanın yuvasına yaklaşmış. Gözleri parlayan bir şişeyi pençesinde tutuyormuş. Planı basitmiş. Bilge yılanı konuşturacak, çıkan altın harfleri şişeye dolduracak ve böylece büyük bir hazineye sahip olacakmış. Tilki yavaşça içeri girip sahte bir dost gibi konuşmaya başlamış. Bilge yılan, bunca yıldır ormanda yaşıyorum ama hala hayatta nasıl başarılı olacağımı bilmiyorum. Bana bu konuda bir öğüt verir misin? Bilge yılan gözlerini kısarak tilkiye bakmış. Onun gerçek niyetini anlamış ama belli etmemiş. Hafifçe gülümseyerek gerçek başarı açgözlülükle değil, sabır ve dürüstlükle gelir demiş. Tilki hemen şişesini açmış, harfler içeri akmış.